Öncelikle bu sempozyumu düzenleyen bütün e, hocalarımıza, katılımcılara, izleyicilere çok çok teşekkür ediyorum. E, hocam çok sağ olun. E, şimdi ben e, bin dokuz yüz yetmiş dört sonrasını alacağım. Esasında makalemizde baş tarafı yer alacak. Ancak e, zaman kısıtlılığı nedeniyle bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı ile birlikte bir e, süre gelen çözümsüzlük çözüm önerileri diye bir olayımız var biliyorsunuz. bin dokuz yüz altmışta malumunuz e, hepimiz biliyoruz ki e, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs e, Cumhuriyeti kuruldu. Garantör devletler e, kapsamında. Ancak e, bin dokuz yüz altmış üç kanlı Noel olayları ve bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar devam eden kanlı olaylar e, ve Nikos Samson'un e, darbesi e, sonrasında Türkiye haklı olarak bin dokuz yüz altmış e, Anlaşması kapsamında e, birinci ve ikinci Kıbrıs Barış Harekatlarını gerçekleştirmek durumunda kaldı. E, birinci Barış Harekatı'nı uluslararası kamuoyu Nikos Samson'un darbe girişimi sonrasında yapılmış olduğundan dolayı e, kabul etmek zorunda kaldılar. Ancak ikinci Barış Harekatı'nın toprak kazanımı amaçlı ve barış görüşmeleri e, sürecinde yapıldığı gerekçesiyle e, kabul edilemez olduğu açıklandı. O bir bahaneydi esasında. Onu belirtmek gerekiyor. E, ve Kıbrıs Barış Harekatı'nın hemen sonrasında Birleşmiş Milletler harekat e, nedeniyle Türkiye'yi kınadığını ve derhal adada, adayı terk etmesi gerektiğini ve Kıbrıs Cumhuriyeti'nin tekrar ihdas edilmesi gerektiği yönünde açıklamalar var. E, hemen akabinde e, Kıbrıs Türk kesimine ve Türkiye'ye e, başta Amerika ve NATO ülkeleri olmak üzere e, ambargo süreci var. E, bin dokuz yüz yetmiş dörtte e, Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin ilanı var on üç Şubat bin dokuz yüz yetmiş beşte. E, ve Kıbrıs Türk Federe Devleti e, nüfus e, demografik yapısının Türkler lehine e, arttırılması amacıyla ilk etapta kırk bin Türk'ü e, Kıbrıs'a Türkiye'den istihdam kararı alıyor ve bu süreç bir süre daha devam ediyor. E, ve bin dokuz yüz yetmiş beşte birlikte e, Kıbrıs'ta bir de göçmenler sorunu, yetmiş beşte gelen Türkler sorunu ortaya çıkıyor. Yani yeni bir göçmen sorunu ortaya çıkıyor.
bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Perez de Cuellar'ın başkanlığında Lefkoşa'da bir dizi görüşmeler yapılıyor. Ancak mutabakat sağlanamıyor. Ben hızlı hızlı geçiyorum. Ee, akabinde Butros Gali, Mısırlı e, diplomat Butros Gali Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri oluyor ve e, Gali Çözüm Planı adıyla bir çözüm planı devreye sokuyor. Gali bu planında otuz yedi Türk köyünün Rumlara devri, Türk kesimi topraklarının yüzde otuz altı virgül beşten yüzde yirmi sekiz virgül ikiye düşürülmesi planı ile e, Türklere bir baskı dayatması koyuyor. E, doğal olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhur-, e, Kuzey Kıbrıs Türk Federe Devleti bu e, dayatmayı e, reddederek görüşmelerden çekiliyor ve o günden bugüne kadar Türkiye'nin e, çözüm için isteksizdir açıklamasını yapan Butros Gali Türkiye'ye e, çok çok e, o günden bugüne çok önemli bir olumsuz e, imaj yaftalıyor. Butros Gali'nin bu açıklaması o günden bugüne kadar Türk tarafını uluslararası kamuoyunda çözüme isteksiz olarak lanse edilmesini e, sebep oluyor. Daha sonra Annan Planı süreci var. Ancak Annan Planı süreci öncesinde e, bin dokuz yüz seksen üçte Rumları e, Birleşmiş, Birleşmiş Milletler e, on üç Mayıs bin dokuz yüz seksen üçte e, adadan Türk askerinin çekilmesi e, ve denetim haklarının e, eski e, yine Kıbrıs Türk Cumhuriyeti e, Devleti'ne teslimi konusunda açıklamaları var. E, bütün e, görüşme çözüm, çözüm önerilerine ve görüşmelere rağmen şey, e, çözümsüzlüğün e, Rumlar lehine işlediğini gören Kıbrıs Türk Federe Devleti on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin kurulduğunu ilan etmiş ve kurucu devlet baş, kurucu Cumhurbaşkanı olarak da Rauf Denktaş e, seçilmiştir. Doğal olarak Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ilk tanıyan devlet olarak tarihe geçmiştir. E, ve yine doğal olarak e, Güney Kıbrıs Rum kesimi ve Yunanistan tepkiyle e, karşılamış olayı. E, ve e, yine doğal olarak Birleşmiş Milletler e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurulmasının hukuksuz olduğu ve geçersiz olduğu açıklaması yapmış ve e, B M'nin bu açıklaması nedeniyle bugüne kadar Kıbrıs Türk Cumhuriyeti maalesef ki tanınmasına engel bir e, süreç ortaya koymuştur. İlerleyen aşamada e, yine e, Perez de Cuellar'ın bin dokuz yüz seksen iki doksan bir döneminde ortaya koyduğu iki toplumlu federal bir cumhuriyet temelindeki önerilerini e, önerileri üzerinden e, bin dokuz yüz seksen dört ve bin dokuz yüz doksan dönemlerinde üç defa e, görüşme oturumları gerçekleşmiş. E, Cuellar'ın e, bu önerilerinin e, önemli bir kesimini e, Denktaş kabul etmesine rağmen Rum lider Kiprianu reddetmiş, ancak yine uluslararası kamuoyunda Türkiye e, gönülsüz e, olarak addedilmiştir.
üç Temmuz bin dokuz yüz doksana gelindiğinde bu, bu defa farklı bir süreç ortaya çıkıyor. Güney Kıbrıs Rum yönetimi bütün ada adına Avrupa Birliği'ne başvuru yapıyor. Avrupa Birliği üyeliği için. Ve Avrupa Birliği Bakanlar Kurulu bin dokuz yüz altmış Anlaşması'na e, hilafen barışa ivme kazandıracağı gibi bir e, bahaneyle Rum kesiminin bu müracaatını kabul ediyor. E, ve ilerleyen aşamada bir Mayıs iki bin dörtte e, Avrupa Birliği'nin üye, Avrupa Birliği'ne Rum kesiminin üyeliği gerçekleşecek tabii ki. Ancak e, bundan önce e, bir e, Annan Planı süreci var. E, Annan Planı sürecinden önce yine Türkiye'de bu arada e, hükümet değişikliği oluyor. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geliyor. E, ve e, bundan daha öncesinde bir şey daha hatırlatmak gerekiyor ki e, Rum kesiminin Avrupa Birliği üyeliğine e, Türkiye'nin o dönem hükümette bulunan Çiller hükümeti Gümrük Birliği görüşmelerinin devam ettiği bir süreç var. O süreç içerisinde Yunanistan'ın veto edeceği korkusuyla Türkiye sessiz kalarak e, A B'yi ve Rumları, Yunanlıları adeta cesaretlendiriyor maalesef ki. Burada bizim Türkiye, Türk hükümetinin çok büyük bir e, hatası var.
Maalesef.
E, Annan sürecine doğrudan geçmek istiyorum bu arada. Çünkü e, süreyi fazla uzatmama adına. bin dokuz yüz doksan yedide Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri olan Kofi Annan e, yine barış görüşmelerini başlatma adına e, Türk ve Rum liderlerine yüz yüze görüşme çağrısı yapıyor. E, bin dokuz yüz doksan yedide e, New York ve e, İsveç Glion'da yüz yüze görüşmeler gerçekleşmesine rağmen e, her zamanki gibi yine sonuç elde edilemiyor. Bunun üzerine Annan daha önce yapılan bütün görüşmelerde kabul edilen ya da üzerinde mutabakat sağlanır gibi olan maddeler üzerinden e, Annan Planı adıyla yeni bir e, barış görüşmesi planı ortaya koyuyor. E, en meşhurları da zaten Annan Planı. E, Annan e, bu planını on bir Kasım iki bin ikide e, Türk ve Rum liderleriyle garantör devletler Türkiye, Yunanistan ve İngiltere'nin onayını sunuyor. Ve iki bin on bir Kasım iki bin ikiden otuz bir Mart iki bin dörde kadar beş defa değiş-, değişiklikler ve revizyonlar geçiren bu Annan Planı üzerinden maalesef ki muğlak hususların olduğu, on binlerce sayfadan, yani binlerce sayfadan oluşan bir madde olduğu üzerinde maalesef bazı basın kuruluşları dikkate almadan E, olumsuz yönde açıklamalar yaptığını görüyoruz. Burada hem Rum kesimi, Yunan kesimi ve Türkiye kesiminden Annan planına evet ve hayır diyecek olanlar şekliyle adeta kamplara bölünüyor insanlar. E, ve e, burada Denktaş'ın, rahmetli Rauf Denktaş'ın çok önemli bir açıklaması var. Plan çok ince tuzak ve oyunlar ile dolu diyor.
Yine rahmetli Mümtaz Soysal'ın Annan Planı Türk tezlerini yansıtmıyor şeklinde önemli bir beyanatı var. Buna rağmen e, gerek e, Batı, Avrupa Birliği ve Amerika e, Türk kesimine ve Rum kesimine evet denecek, diyeceksiniz diye baskılar e, ortaya koyuyor. E, nihayetinde yirmi dört Nisan iki bin dört tarihine gelindiğinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkleri yüzde altmış dört virgül dokuz ile evet, Rum kesimi yüzde yetmiş beş virgül sekiz ile hayır demiştir. Bunu hepimiz biliyoruz. E, ben tekrar etmiş oluyorum ama e, sonuç başta e, Denktaş, Denktaş'ı olumsuzluk ve uzlaşmazlıkla yıllardır suçlayan Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'ni şaşırtmıştır. Bununla beraber ismini burada zikretmek istemiyorum ama bazı siyasi liderler gerek Türkiye'den gerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bazı siyasi liderleri de şaşırtmıştır. Bu Türk tarafının evet, Rum tarafının hayır demesi e, ve hayır denmesi, Rum tarafının hayır demesine rağmen e, Avrupa Birliği üyeliğiyle ödüllendirilmiş olması. Çünkü e, Türkiye evet derse ödüllendirilecek şekliyle açıklayan, açıklamalar yapan e, çeşitli liderler gördük o dönemde. E, tabii ki en fazla şaşıranlardan birisi de e, hakkını yemeyelim Annan oluyor. E, başarısızlığın sebebinin Rumla, Rum kesimidir diye bir açıklamasını daha sonra düzeltiyor. E, Türk kesimi e, evet demekte geç kaldılar diye e, yine Türkler suçlayan bir açıklama ortaya koyuyor. E, Annan planının reddedilmesine rağmen e, Güney Kıbrıs Rum kesimi e, az önce söylediğimiz şekliyle Kıbrıs Cumhuriyeti adına A B üyesi yapılmış ve ödüllendirilmiştir. Ve e, Rum kesiminin bundan sonra çözüm için e, yanaşmaya, uzlaşma için bir sebebi kalmadığı ortaya çıkıyor.
İsmail Hocam özür dilerim.
Hem, hemen toparlıyorum hocam.
Toparlarsak.
Burada e, en önemlisi e, vetoya hayır diyenlerin e, haklı olduğu iki bin on yılı döneminde ortaya çıkıyor. Yani iki bin süreciyle beraber iki bin on yılından sonra e, hayır diyenlerin haklı olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü Denktaş'ın da dediği gibi birçok muğlak ifadeler, e, net olmayan ifadeler vardı. E, hemen onu da söyleyeyim. iki bin sürecinden sonra e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti açıklarında ve Doğu Akdeniz sahasında petrol ve doğal gaz yataklarının ortaya çıkmasıyla birlikte e, Türkiye münhasır alan e, ilan ediyor ve münhasır alan tartışmaları ortaya çıkıyor. Türkiye o dönem Libya ile e, münhasır alan anlaşması imzalıyor. Eğer e, Rum kesimi de hasbelkader evet deseydi ve e, iki ülke yani Türk kesimi ve Rum kesimi birleşmiş olsaydı e, bizim elimiz güçlü olmayacaktı. Münhasır alanı ilan edemeyecektik. Libya ile anlaşma imzalayamayacaktık. E, dolayısıyla e, son cümle olarak Enosis e, hayranlığıyla ve Enosis amacıyla e, Rum kesiminin hareketlerinden ve Yunan kesiminin hareketlerinden E, Kıbrıs sorununun baş müsebbibi Rum ve Yunanlılardır. E, ve e, taviz istenen taraf o günden bugüne hep Türk kesimi olmuştur ve ola gele devam etmiştir. E, son söz olarak bir şey söyleyeyim, bitireyim. Doğu Akdeniz'de ve Orta Doğu coğrafyasında emperyalist çıkarları olan büyük devletler var olduğu sürece ve bütün adımların Büyük İsrail'e giden yol olduğu sürece ve bu kesişim odak noktasında e, İsrail olduğu ve Büyük İsrail'e giden yol olduğu sürece e, gerek Kıbrıs'ta, gerek Doğu Akdeniz'de, gerek Orta Doğu'da barış ve çözümün gelmeyeceğini hatırlatmak istiyorum. E, sunumum için e, özellikle teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. E, uzun bir e, makaleden ben makalemi hazırlamıştım. E, özet şekliyle geçmeye çalıştım. Sürçülisan affola, başarılar diliyorum. Dilerim faydalı olur Türk dünyası açısından.
İsmail Hocam çok teşekkür ederiz bu doyurucu bilgiler için. Kıymetli Hazirun, Sayın İsmail Cingöz Hocam'a sorunuz varsa alalım. Ee, yoksa saat ikiden üçe kadar e, bir değerlendirme oturumumuz olacak. E, kıymetli Şamil Hocam, e, Giyas Hocam, Zeki Hocam ve Gökçe Hocam'ın ve ben zat halim katılacağım bir e, değerlendirme olacak. Sayın Büyükelçim Ahmet Zeki Bulunç, size de saygılarımı arz ediyorum. Buyurun Sayın Büyükelçim, bir sorunuz var. Ellerinizden öperim efendim. Buyurun. Sesiniz gelmiyor yalnız Sayın Büyükelçim. Mikrofon açık değil herhalde Sayın Büyükelçim.
Ha, şimdi açıldı herhalde.
Tamam, şimdi açıldı efendim. Buyurun.
Ee, Ergenekon Hocam, öncelikle teşekkür ediyorum söz verdiğiniz için ve yönetiminiz için.
Estağfurullah efendim, ne demek? Biz teşekkür ederiz.
İsmail Cingöz Bey'e de teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Sunumu e, da doyurucu bölümlerin bulunması ve belirli konuları çok süratli geçmiş olmakla birlikte değerlendirmesi e, önemli e, konuların altını çizmesi açısından önemli, iyi bir sunumdu.
Sağ olun hocam.
Fakat bununla birlikte yine de birkaç konuya ben değinmek istiyorum. E, tümüne girmemiz mümkün değil maalesef ama en azından e, şunu e, düzeltmek istiyorum veya katkı yapmak istiyorum. Bir kere Barış Harekatı öncesi Makarios on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte düzenlenen darbeyi Samsun'a mal etmek ve Samsun darbesi demek meselenin özünü daraltmak gibi gelir bana. E, bu katkı e, şey değerlendirme açısından farklılıklar taşıyabilir. Aslında darbe Yunanistan cuntasının darbesidir. E, planını ve darbenin niteliğini yapan Yunanistan'dır ve bununla ilgili olarak da İfestos, yani imha planı şeklinde adlandırılan bir planı da e, gündeme getiren Yunanistan'dır. E, Samsun bir kukladır. E, o gelerek e, getirilmek suretiyle Kıbrıs Helen Devleti'ni ilan etmek istemiştir. İlan etmiştir nitekim, fakat Barış Harekatı ile birlikte çökmüştür. Dolayısıyla e, bu yönüyle de Samsun darbesi konusunu e, bence e, Samsun'a mal etmeyelim. Yunanistan, çünkü oradaki bütün mesele özellikle uluslararası hukuk ve uluslararası ilişkiler bağlamında Yunan devletinin bir garantör devlet olarak sahip çıkması gereken Kıbrıs'ın yaşamasını sağlayacak, yani bin dokuz yüz altmış Kıbrıs Cumhuriyeti'ni yaşatmayacak olan e, ülke hem e, altmış üç yılında e, hem de yetmiş dört yılındaki darbelerle e, öncesini de ayrıca değerlendirmek lazım. Yunanistan'ın temelindeki e, yaklaşımlarıdır ve Megale İdea'nın temel olarak Yunanistan'ın e, dış politikasının kurucu unsur olması konusuna kadar de- değerlendirmemiz gerekir. O bakımdan devlet olarak Yunanistan'ı bir kere bu sorumluluğunun altında bırakmamız gerekir. İkinci bir husus, ben e, kişisel bir görüştür, değerlendirmedir. Katılmamak mümkündür ama ben bunu savunuyorum şimdi söyleyeceğimi. Ben birinci Barış Harekatı, ikinci Barış Harekatı kavramının yanlışlığı üzerinde duruyorum. Sebebi şu, Barış Harekatı yirmi Temmuz e, tarihinde başlamıştı Türk Barış Harekatı. E, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararı ile bir ateşkes olmuştu, bir anlaşma olmamıştı. Cenevre görüşmelerinde, birinci ve ikinci Cenevre görüşmelerinde e, mesele anlaşmaya varılması açısından gündeme getirilmiş, tartışılmış. Fakat Yunan tarafı Rum, Rumlarla birlikte zamana oynayarak Türkiye'nin içinde bulunduğu güç durumu, özellikle askeri birliklerinin ve Yunanistan'ın takviye imkanlarını yaratmak ve uluslararası alanda diplomasi gücünü de artırmak amacıyla zamana oynaması nedeniyle e, harekat devam ettirilmiştir. Dolayısıyla ikinci anlaşma olmuş olsa eğer ve bir Cenevre veya ikinci Cenevre Anlaşması ile birlikte bir anlaşmaya varılsa ve bu anlaşma uygulamaya konduktan sonra Türkiye bir harekat düzenlemiş olsaydı bence o bağlamda ikinci Barış Harekatı'ndan söz edilebilir. Oysa harekat devam ediyor, e, ateşkes oluyor ama bir müzakere sürecinden sonra bir sonuca varılamıyor ve harekat devam ediyor. Dolayısıyla bu ayrım yerine e, farklı bir ayrımı devlet olarak her iki devlet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye'nin bu konuya da ayrıca değerlendirme yapmasında yarar vardır diye düşünüyorum. Bir diğer husus, özellikle kurucu Cumhurbaşkanımız Denktaş'ın e, çok önem verdiği bir husus Kıbrıs uyuşmazlığı konusunda ben burada uyuşmazlık diyorum. E, sebebi şu, uluslararası hukuk bağlamında egemenlik, toprak ve benzeri meselelerle ilgili bir anlaşmazlık varsa e, taraflar arasında bu bir uluslararası uyuşmazlık olarak görülmesi lazım. Kaldı ki bugün Kuzey e, Kıbrıs'ta iki devlet var. Hatta üç devlet var. İngiltere'nin de üslerini, egemen üslerini dikkate aldığımızda. Ancak iki devleti dikkate aldığımızda Yunan, e, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, bu iki devlet arasında bugün uyuşmazlık söz konusudur. Sınır, egemenlik ve benzeri konularda. Dolayısıyla sorun kelimesi özellikle ilk mesele çıktığı zaman altmış üçten itibaren özellikle sorun denmiştir. Sebebi Türklerin devlete karşı bir hareket ederek bir iç mesele halinde dünya kamuoyuna sunulması şeklindeki yaklaşımın getirdiği bir sorun kelimesi vardır. Bunun da kullanılmamasında gere, e, kullanılmaması gerektiği düşüncesindeyim ve kavramlara Cumhurbaşkanı, kurucu Cumhurbaşkanımız Denktaş'ın verdiği kavramlarla ilgili e, doğru kavramlar bizim açımızdan son derece önemlidir. Bu vesileyle ben e, sunumu yapan e, konuşmacımız için, hocamız için söylemiyorum bu son sözümü. Akademisyen olarak bizlerin akademik çevrelerin bu konuları tartışırken e, bu gibi kavramlara özen gösterilmesinde büyük yarar vardır. Örneğin toplum demekten vazgeçmemiz lazım artık Kıbrıs'ta Türk toplumu. Toplum dediğimiz zaman Rumların istedikleri bir kavram, bizi azınlığa götüren ve self-determinasyon hakkımızın olmadığını ifade eden bir yaklaşım. Biz halk olarak varız orada. İki egemen halktan biriyiz. Dolayısıyla halk kavramını mutlaka kendi geleceğimizin belirlenmesi açısından önemli bir kavram olarak kullanmamız gerekir. Kavramları çok açmama gerek yok ama bir e, böyle bir akademik e, o toplantıda dile getirmekte yarar gördüm. Böyle bir imkan verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Sayın Büyükelçim, ben teşekkür ediyorum şahsıma ve kıymetli katılımcılar adına. Ben de nacizane bir ufak anınızı anlatayım. Sayın Oğuz Kalelioğlu Albayım'la kendisi büyük T M T'cidir ve Magosa Fatih'idir malumunuz. Sayın Büyükelçimin de dostu, ahbabı, kardeşidir. İkinizin bir konuşmasında Sayın Büyükelçim'den ben arz edeyim. O çetrefilli dönemde, çetin dönemde Kuzey Kıbrıs'ta Bir şekilde zar zor işte Türk sinemaları, Türk filmleri oynarken Sayın Büyükelçim'den ben naklediyorum. İstanbul Boğazı'nı gösterirken siyah beyaz filmlerde o geminin bacasından, dumanından o şanlı ay yıldızı bayrak göründüğü zaman bütün Kıbrıs Türkleri heyecanla ayağa kalkıp alkış, kıyamet, gözyaşları içinde e, çığlık çığlığa kutluyorlarmış. Yani Kıbrıs Türk, şunu vurgulamak istiyorum kıymetli Hazirun. Kıbrıs Türk'ü başka hiçbir dış Türk demeyeyim de e, misak-ı milli ve gönül coğrafyamızın içinde kalıp da milli, yani resmi sınırlar içinde kalan Türklere nasip olmayan bir şey yaptı. Nedir o? Türkiye'nin yakasına yapıştı. Ben sendenim, ben burada bir istiklal mücadelesi başlatacağım ve ben bu Yunan'ı ve Rum'u yeneceğim dedi. Allah'ın izniyle yendi. İnşallah şunu yapmak bizim gayemiz, hedefimiz, ülkümüz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni dünya kamuoyunda, dünya devletlerinde hak ettiği yerde tanıtmak ve tanınmasını sağlamak. Bunu Batılılar, yabancılar neden istemiyor? Şunun için. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin demokrasi seviyesi dünya sıralaması da ilk yirmi beşte. Efendim, insan hakları yine ilk yirmilerde. Ve son kurulan çağdaş demokratik Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı laik bir Türk devletidir. Bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti örnek olur diye başka Türk coğrafyasına ve İslam coğrafyasına o yüzden istemiyorlar. Canımız, kanımız pahasına son nefesimize, son nefere kalana kadar rahmetli Atatürk'ün dediği gibi son kişi ben de kalsam Elma Dağı'na çıkacağım. O bayrağı vücuduma saracağım. Gerekirse yavaş yavaş kanımı akıtacağım. Orada şehit olacağım. Ülküsüyle K K T C'yi tanıtacağız. Kerkük Musul'u tanıtacağız. Kırım'ı tanıtacağız. Batı Trakya'yı tanıtacağız. Doğu Türkistan'ı tanıtacağız. Nerede ezilen bir mazlum Türk varsa bütün dünyayı tanıtacağız Allah'ın izniyle. Başka ülkümüz yoktur. Hedefimiz yoktur. Ben e, kusura bakmayın heyecanlanıyorum böyle milli konularda. Tekrardan teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz Ergenekon Hocam.
Sayın, Sayın Büyükelçimizin notlarını aldım bu arada.
Ee, evet,
E, makalemde o cümleleri de e, düzeltmeler yapacağım. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet Gökhan Hocam, buyurun.
evet e, e, üç değerli sunumun ardından e, Büyükelçimizden de çok önemli e, uyarılar ve katkılar aldık. E, sanırım hep birçoğumuzun kulağına e, bunlar küpe olacaktır. Bundan sonra e, yazarken, çizerken, konuşurken terminolojimize daha fazla dikkat edeceğiz. E, çünkü bunlar çok önemli şeylerdir. Yani e, literatürde terminoloji önemlidir. E, duruşu belirler, e, tavrı belirler ve bir yerde de geleceği belirler. E, o yüzden mutlaka dikkate alması gereken şeyler olduğunu düşünüyorum. E, kıymetli katılımcılar, e, bu e, oturumla birlikte e, sempozyumumuzda, iki gün süren sempozyumumuzda e, sunulan bildirilerin sonuna geldik.
E, normalde bu saatte şeyimiz olması gerekiyordu, e, değerlendirme oturumumuz. E, beş dakika ara verelim. E, de, değerlendirme oturumumuz ondan sonra e, başlayalım. Bu arada Ünal Bey e, lütfen videoyu girerseniz e, hem de beş dakika sonlan, soluklanmış oluruz. E, on dört sıfır beşte de değerlendirme oturumuna başlarız. Evet, e, Ünal Bey videoyu girerseniz.
Yanacak, yanacak ya. İnsanlar acelecidir. Acele ne? O yanacak Allah ister.
Bunlar bizim adetimizdir çocuklar. Tütüleceğim sizi, nazar değmesin. Göz haset çıksın. Üstümüzden başımızdan. Bizim bunlar adetlerimizdir. Annelerimiz yapardı bize bunu. Biz inanırız. Siz de inanırsınız herhalde.
Bunun gülümdanlığı vardır. Gülümdanlıkta yaparlar. Yani şeyde gülümdanlık değil, tütsülük.
Hı.
Ama biz
Tütünün.
Gözü olanın gözü çıksın.
Hadi bakayım. Tütünün.
tütsümüz yok.
Gözü olanın gözü çıksın.
Gözü olanın gözü çıksın.
Tütünün.
Gözü olanın gözü çıksın.
Hadi bakayım. Evimizden, bucağımızdan ve bunun adeti bunu söndürüp kuble tarafa dökerik.
Evin kublesine, bulunduğun yerin kublesine.
Üstünüzden başınızdan göz hasetler çıksın. Hayır duan beraber olsun. Bizim inancımız bu.
Evet, e, Şule arkadaşımıza e, bu e, kısa video için teşekkür ediyoruz. Böylece e, Zeki Hocam dediği gibi sempozyumu tütsülemiş olduk.
Evet.
E, kem gözlere şiş, e, nasıl, nasıl diyor? Elem terefiş, kem gözlere şiş deriz biz tütsütürken. E, böylece e, hayır dua da e, okumuş olduk e, sempozyumumuza. E, yardımlar için.
En son onun gözü çıksın dedi, onu da <laughs> söyleyeyim.
Evet, evet. Gözü olanın gözü çıksın.
Gözü olanın gözü çıksın. Evet.
Gözü çıksın. E, yani hayır dua içerisinde beddua değil mi aslında? <laughs> Bu da enteresan bir şey. Ee, evet. Tabii yani bizim e, hayrımızı istemeyenin hayrını e, isteyecek durumda değiliz.